Seçim olsa, merkezi baz alacak olursam, ilk 4 ilçe ve bir büyük şehirde hangi belediyeler el değiştirir? Zor bir sorusu.
Zeydan Bey'in çıkıp çıkmamasına bağlı burada. Yani Zeydan Bey ceza alacak mı? Bir yıl, bir ay. Bu önemli. Bunu kaybederse Seyhan kesin gider.
Yüreğir gider.
Çukurova ciddi bir sıkıntı. Yani devam eder Çukurova. Yani
He. Çukurova ne yaparsa yapsın yine kazanır ya orada sorun yok.
Adana gittikçe İzmir'de Yüreğir gider.
Yüreğir gider. O çok fazla yalan söylüyor. Herkese bir şey diyor. Sonra unutuyor yani bir daha da yüzüne bakmayacağım hesabıyla.
Yalnız Adana İzmirleşiyor siyasi anlamda.
Evet.
Yani ne olursa olsun, yani mesela İzmir'i nasıl biliyoruz? Çöpün içerisinde boğulan bir İzmir var.
Evet.
Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisi. 30 yıllık CHP iktidarında Türkiye'de hiç adı konuşulmaz. Sadece çöple anılan bir il haline geldi İzmir. Yani
Doğru.